Beşiktaş derbiye başladı. Ahmet Aslan. Sabri aldı. Şimdi pas Necati. İliç destek verdi. İliç ceza sahasında kaleci çıktı. İliç'ten bir çalım. Hakeme baktım. Hakeme baktım. Hakem verdi penaltıyı. İtirazlar Beşiktaş takımında. Galatasaray penaltıyı kazandı. Hakem işaretini vermek üzere verdi. Necati direkten döndü. Direkten döndü. Galatasaray penaltıyı kaçırdı. İbrahim Toraman yükseldi. Necati vurdu, Cordoba. Köşeden çıkarıyor. Cihan Tümer aldı. Tümer ceza sahasında. Tümer karşı karşıya. Tümer attı. Tümer attı. Beşiktaş 1-0 önde. Tümer attı. Tümer attı. Beşiktaş 1-0 önde. Derbilerin golcüsü golünü attı. Ceza sahasına. Atak sağ kanattan sürüyor. Ceza sahası Gökhan boşta, Tümer. Kaleye direkten döndü. Direkten döndü. Kaleye baktı. Duvar pası girişimi. Hakan Şükür. Tekrar İliç aldı. Yerden gol Hasan Kabze. Hasan Kabze. Beraberlik golü. Galatasaray beraberliği yakalıyor. Hasan Kabze. Beşiktaş 1, Galatasaray 1. Sabri. Hakan Şükür indirdi. Hasan Kabze gol! Hasan Kabze! Hasan Kabze topu ağlara gönderiyor. Duraklama anlarında Hasan Kabze gecenin flash ismi oluyor. Attığı golle taraftarına koşuyor. Hasan Kabze. Galatasaray 2-1 önde. Son saniye, son an ve son gol Hasan Kabze. Maç bitti. Sevgili futbol severler, karşılaşma sona eriyor. Galatasaray maçı 2-1 alıyor.